Evet. Hazır mıyız? Gel bakalım. Evet, hep sağ. Başladık. Güzel. Öne doğru yat. Evet, pozisyon al. Çok güzel. Hop. Bravo. Kal. Evet. Pozisyon al. Hop. Kal olduğun yerde öne doğru bir adım. Bir adım alıp yatıyorsun. Evet. Şimdi sola. Hop. Bravo. Evet, bekle. Çok değil bak şu. Evet. Hop. Bravo. Bekle. Hop. Bravo. Güzel. Top nereye İsmail? Arkadaşlar toplar bana. Pardon, ver şunu. Tamam, devam et. Devam et oğlum. Gel. Evet. Hop. Evet, devam et. Bekle.
Hocam yanlış yaptım.
Tamam. Evet, gel. Hop. Tekrar bu tarafı yapıyorum ben. Evet. Hop. Güzel. Son mu? Pozisyon al. Hop. Evet, dinlen. Bekle bir dakika.